Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Adıyaman yerel basın olarak Besni'de bulunan Hazal Kafe'ye konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz İsmet Kaçmaz bulunmakta. İsmet Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş gelmişsiniz.
Bizler de çok iyiyiz, sağ olun. Asıl bizler sizlere teşekkür ediyoruz burada bizleri konuk ettiğiniz için. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. İsmet Kaçmaz kimdir?
Efendim ben İsmet Kaçmaz. bin dokuz yüz seksen altı Adıyaman Besni doğumluyum. Evli ve dört çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın o halde.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki Hazal Kafe'de verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Hazal Kafe olarak her türlü yiyecek ve içeceklerimiz mevcuttur. İnsanların rahat edebilmesi için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Amacımız bir aile ortamı yaratmak ve bunu da sonuna kadar başardığımızı düşünüyorum.
Çok güzel. Biraz daha menümüze değinmek istiyorum. Hangi lezzetler var?
Aparatiften tutun, her türlü et, tavuk ve ana yemeklerimiz mevcuttur. Yemekten sonra gerek tatlılarımız olsun, gerekse, e, soğuk dondurma, limonata, milkshake gibi her şeye istediğimiz zaman, istediğimiz dakika ulaşabiliyoruz.
Çok güzel. Peki biliyorsunuz ki hizmet sektörü çok zor bir sektör.
Evet.
İşin içine bir de restoran, kafe girince daha da önem arz ediyor. E, müşterilerinize bu güveni, bu kaliteli hizmeti nasıl sağlıyorsunuz?
Şimdi buradaki gayemiz başta da söylediğim gibi biz bir aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Hani buraya, e, öyle sıradan insanlar giremez. Bunun, e, özellikle bunun üstünde çok duruyoruz. E, nasıl söyleyeyim, e, zaman şu an çok kötü. E, serseri takımı olsun, diğer işte başka başka şeylerden olsun. Bunları mümkün mertebe uzak tutmaya çalışıyoruz. Çalışanlarımız hep ailedenmiş gibi, kendi işleriymiş gibi, kendi asıl işleriymiş gibi çalışıyorlar ve bundan da gayet memnunuz.
Bu yüzden de sizleri tercih ediyorlar Hazal Kafe olarak.
Evet.
Peki e, ben de gördüğüm gibi burası e, çok büyük bir yer aslında.
Evet.
Bahçemiz de var e, ve organizasyonlara çok e, müsait bir ortam. Doğum günü olsun, işte ne bileyim e, iş toplantısı olsun, böyle organizasyonlara ev sahipliği yapıyor musunuz Hazal Kafe olarak?
Evet, yaptığımız örnekler de var. Ee, yılda en az bir yirmi beş otuz tane böyle bir organizasyonda falan bulunuyoruz. Sadece işte nişan, değil de doğum günleri, ondan sonra toplantılar, e, resmi toplantılar, her türlü e, bu tür organizasyonlara ev sahipliği yapıyoruz.
Çok güzel. Peki biraz daha ileriye yönelik hedef ve projelerinize değinmek istiyorum. Ee, menü yelpazenizi e, genişletmeyi düşünüyor musunuz?
Yani talepler doğrultusunda biz bunları değerlendiriyoruz. Bakıyoruz gidişata göre e, herhangi bir talep olursa bunu kendi personellerimizle beraber değerlendiriyoruz ve olabilecek bir şeyse tabii ki yapıyoruz.
Peki bu güzel ortamı, e, lezzetli e, yemeklerinizi tatmak isteyen izleyicilerimize adres, irtibat varsa sosyal medya hesaplarını bizlerle paylaşabilir misiniz İsmet Bey?
Adresimiz Adıyaman Besni'de e, Yeni Kent Hazal Kafe olarak geçer. Zaten e, arama tuşuna bastıkları zaman direkt karşılarına çıkıyor. Instagram hesaplarımız da var. Onları da paylaşacağız sizinle.
Peki Hazal Kafe olarak e, bu zamana kadar sizi tercih eden, edecek olan tüm müşterilerinize ve izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz İsmet Bey?
Bizi tercih ettikleri için herkese müteşekkiriz. Yine bekliyoruz. Gelmeyenleri de bekliyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Daha çok şubeleşmeniz dileğiyle o halde vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Nasip.
Hem Adıyaman halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu güvenilir ve kaliteli hizmet anlayışınız için de tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizler teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.